Arkadaşlar, ben çok önemli bir şeyi unuttum. Renk seçtik, rengi unuttum. Rengi şey yapmayı unuttum, göstermeyi unuttum. İlk onu gösterecektim. Onu en alta atmışım. Neyse, onu da en son. Yok ya, şimdi gösteririm. Onu bence şimdi göstereyim. Renk anlaşılmasın <laughs> diye çok uğraştım. Normalde o rengi kalbi de boyayacaktım. Ama boyamadım. Neyse. Şöyle. Ama nasıl açılacak? Ah. Açılmıyor ya. Neyse. Dur. Çok mücadele edeceğiz bunu açmak için. Açtım. Yes. Görüyorsunuz ki mor çıktı. <laughs> Size sürpriz yaptım. Çok sürpriz olmadan ama olsun. Neyse, bunu da buraya bırakıyorum. Evet, artık bunları takmasının sırası geldi. Ben eskiden arkadaşımın bana yaptığı hediyeleri açarken heyecandan video çekmeyi unutuyordum hep. O yüzden açıyordum. Ondan bir sır veriyorum şu an. Açıyordum. Ondan sonra onları sonra paketlere koyup tekrardan yeni açıyormuş gibi yapıyordum. Çünkü heyecandan nasıl açmayı unutuyordum ben. O yüzden yapıyordum. Şöyle bunun üstündeki yazılar var. Heh, gözüküyor. Blackpink. Ay dur, önce buradan başlayalım. Blackpink. Blackpink kartı hem Blackpink hem de grup Blackpink grup olarak var. Hem de bütün kızların tek tek fotosu var yazmışım. Öyle bir şey yazmışım acaba. Neyse, şunu keseyim. Evet. Çıkarmadan önce tekrardan tırnakları kesiyorum. Takıyorum. Arkadaşlar bu arada part 5'e gelin. Ya bir tane paketi açmak bu kadar uzun süremez yani. Part kesinlikle 5 var. Büyük ihtimalle, çünkü bütün kartları göstermemiz çok uzun sürecek. Yani bakar mısınız, o kadar özenmişim şu kutuya. Ya. Kuromi demişim ama Kuromi kartlarım olmadığı için bunları koydum. Blackpink yaptım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Part 5'e gelin. Bitti süre. Bye.